Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek sevgili Oğlaklar. Evet, uzun süredir sıkıntıda olduğunuz işsizlik, maddiyatsızlık, işte ilişkilerdeki bozukluk, bunları dengeye oturtacağınız bir hafta başlıyor. Güzel gelişmeler olacak hem maddi hem manevi olarak. Parasal konulardaki güçlenmeniz sizin hayata daha farklı bakmanıza sebep olacak. Yani daha güçlü, daha kendine güvenir bir halde olacaksınız. Kazancınızın, çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Bolluk, bereket dolu bir hafta. Uzak yollarla iletişime geçebilir, yurt içi, yurt dışı bağlantıları yapabilir. Hatta yurt dışı yolculuğuna hazırlanıyor olabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Bütün gücünle çalışıp çabaladığın, geceni gündüzüne kattığın bir projen varsa, bir eserin varsa, bunlarla ilgili bu hafta ortasına doğru geliş, yeni haberler alabilirsin ve birazcık da telaş yapabilirsin. Aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsun. Zoru başaracaksın. Bir aşk tazeleme durumu söz konusu, yeni bir evliliğe adım söz konusu, yeni biriyle tanışma söz konusu. Bazı oğlaklardaki karamsarlık, duygusallık, duygu iniş çıkışları biraz kendilerini yoruyor ve bu yüzden de biraz tedirgin davranışlar sergiliyor olabilir. Hayata bakışında farklı bir gözlem yapıyor olabilirsin sevgili Oğlak. Maddi manevi evet bir güçlenme var. Ailenizde anneniz, babanız olabilir. Ebeveynlerinizle aranızdaki iletişim biraz daha yoğunlaşacak ve güçlü bir destek alacaksınız inşallah. Nazar büyü etkisine dikkat. Ya da siz kendi içinizde birilerine karşı bir hırs yapmış, ona karşı böyle kindar düşünceler içine girmişsinizdir. Hani vardır ya, herkes yapar bunu, birine sinirlenince beyninde keser, biçer, öldürür ama e, faaliyette yapmaz, yapmayın da zaten. Evet, bir ilişkinin ani bitişi, güzel giden bir evliliğin bitişi, e, bir anda tarafların birbirine düşman oluşu, depresyon ve büyü. Dikkat edin, öyle bir şey hissediyorsanız evinizde dualar okuyun, Bakara suresi okuyun.
Yaşantınıza heyecan veren yeni başlangıçlar size mutluluk kapılarını ardına kadar açacak. Ama dediğim gibi duygusal iniş çıkışlar ve içsel çatışmalar sizi biraz yorabilir. Temkinli davranın, duanızı edin. Aman ha, ayaklarınıza, kollarınıza dikkat edin. Allah muhafaza, yanlış bir hareketle bir kırma çıkma olayı yaşamayın. Allah hepsinin, her şeyin hayırlısını versin. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlar Instagram hesabımdan bana yazabilir, bilgi alabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Hayvanlarımız için bir kap suyu, bir kap mamayı vermekten kaçınmayın canlarım. Onlara can olalım, hayvan sahiplenelim, hayvanlarımızı koruyalım, Allah'ın emanetlerine sahip çıkalım. Hadi bakalım, güzellikler de dolu da bir hafta sizleri bulur inşallah. Hakkınızda hayırlısı. Sevgili kovalar. Evet, babamız, eşimiz veya siz sevgili kova beyleri bir rahatsızlık geçirmiş olabilirsiniz. Bir ameliyat geçirmiş olabilirsiniz. Şu anda da böyle işte ayağa kalktım kalkacağım durumları söz konusu. Evet sevgili kovalar, bütün gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun, başarıyorsun ama bazı şeylerde eksiklik var. Bunun için ne yapıyorsun? Kafanda bazı şeyleri toparlamaya çalışıyorsun. Risk almaktan korkmadan hedefine doğru ilerle. Neyin ne olduğunu insan yaşamadan bilmez. Eğer bir yer açmak istiyorsan, imkanın varsa, her şey tamamsa aç. Sen kendine güveniyorsan bunu yaparsın zaten. Güvenmiyorsan yapmazsın. Bir duygu karmaşası var bazılarınızda. Uykusuzlukla ilgili sıkıntılar olabilir. Ve uykusuzluk eşittir stres. Çok yakın sevdiğin birini kaybetmiş olabilirsin. Ya da bir haber alabilirsin. Bu da seni biraz üzmüş olabilir sevgili kovalar. Kova bayanları eş, aile, çocuklar derken kendinize vakit ayırmaktan bu kadar uzak durmayın. Siz ayakta duracaksınız ki etrafınızdaki insanlara da destek olabilirsiniz, değil mi? Yakın çevrenizden, bu ailenizden biri olabilir. Bu çok sevdiğiniz birisi olabilir. Size ihanetini, sizi sırtınızdan bıçaklamaya çalıştığını görüp işte bununla bağlarınızı kesecek ama yine de üzüleceksiniz. Hani ben buna bu kadar güvenirken, ben buna bu kadar değer verirken neden bunlar oldu diye.
İçinizden ölçüyor, biçiyor, bir mahkeme kuruyor ve kiminle görüşecek, neler yapacaksınız, bunun planını yapıyor olabilirsiniz. Bu hafta temkinli ve planlı davranarak, ileriki günlere yayarak niyetinizi, planınızı daha rahat edeceğinizi umuyorum. Ee, karın ağrıları, romatizma sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Allah şifa versin, kendinize dikkat edin. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz canlarım. Özel bakım isteyen arkadaşlarımız Instagram hesabından bilgi alabilirler. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Hayvan, hayvan sahiplenin. Gerçekten çok çok güzel bir şey. Hani bazılarınızı duyar gibiyim ya, kendi karnımızı doyurduk da Ayşe abla hayvan mı kaldı? Onların yediği bir lokma ve hayvan bakılan evin bolluğu, bereketi çok olur. Allah'ın emaneti onlar bize. Onlar bir can, canlarımıza sahip çıkalım. Haftanız güzel geçsin. Hep öyle diyoruz, temenni ediyoruz ya. Hakikaten güzel geçsin. Olumlu düşünürseniz olumlu olur. Sabah kalktığınızda gülümseyin. Bir fincan çay ya da bir fincan kahve alın. Önce böyle bir yarım saat, bir saat kendinizle baş başa kalın. Dışarıyı izleyin, pencereyi açın. Böyle bir relax olun. Ondan sonra zaten gerisi gelir. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun canlarım benim. Allah'a emanet olun diyorum. Sevgili balık burçları. Evet, on iki burcun en son sırası sevgili balıklar. Hadi bakalım kartlarımız sizler için bu hafta neler diyecek. Bir mutluluk, bir kutlama, bir huzur, bir rahatlamayla başlanmış bu haftaya. Evet, muhtemelen yay burcundan bir kadınla yaptığınız bir konuşma, yapacağınız bir konuşma size huzur kapılarını açacak. Kafanızdaki takıntılardan kurtulacağınız bir dönem. Sevgili balık burçları, yakınınızdan birinin bir sözü, nişanı veya sizlerden biri, sevgili kardeşlerim, bir söz, nişan, düğün gündeme gelebilir. Sürpriz haberlere hazırlıklı olun. Ee, sürpriz gelişmeler olabilir. Bazılarınız oturup kafası önünde ne yapacağım, ne edeceğim, olmuyor, bitmiyor dese de inanın hayat bir şekilde devam ediyor. Tereddütlü olduğumuzda geçiyor, çok sevindiğimizde geçiyor. Yeter ki kafanızı takmayın. Bebek haberine sevinebilirsiniz. Ailenizden bir hastanız varsa iyileşecek. Bunun mutluluğu var. Savaş zırhını giyip mücadele ediyorsun. Para kazancın, kazanç kapılarını artıyor. Duygusal olarak eşler arasında biraz kırgınlık olabilir.
Biraz e, inatlaşma, yanlış anlaşılma olabilir. E, birazcık böyle duygu, sevgi açlığı yaşıyor olabilirsiniz. Bir davanız varsa, bir hukuksal bir işiniz varsa ya da işte e, mahkeme, adliyede bir işiniz varsa bu hafta bununla yoğunlaşacaksınız sevgili balıklar. Ve adaletin kılıcını sen çekiyorsun. Sana yapılan haksızlık veya yakın çevrenden birine yapılan haksızlığın sen karşısında duruyorsun. Kısa bir yolculuk güzel gelecek. Erkek bir evladı olan balık burcuysanız çocuğunuzla ilgili bazı gelişmeler var. Evet, iş yeri değişikliği olabilir. İşinizde yükselme olabilir. İş seyahatleri gündeme gelebilir. Ağır bir sorumluluk verilebilir size. Bu da sizi biraz tedirgin edebilir. Hani nasıl yapacağım? Ya ben bunun üstesinden nasıl geleceğim diye olacak. Farkınızın, değerinizin anlaşılacağı, kazanç kapılarınızın açıldığı bir hafta. Boğaz ağrıları, göğüs ağrılarına dikkat edin. Gribal enfeksiyonlara yakalanabilirsiniz. Karın şişkinliği, işte mide ile ilgili problemler bu hafta sizi zorlayabilir. Hayırlısı diyelim inşallah. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ee, özel bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Instagram hesabımdan yazıp bilgi alabilirler. Hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımızın mamasını suyunu ihmal etmeyelim. İmkanı olan varsa da hayvan sahiplensin. Bir cana can olun. Dünyanın en güzel mutluluğu o. Evet, haftanız güzel geçsin. Sağlıklı, huzurlu, bereketli geçsin. Kafanızdaki takıntılardan bir an önce kurtulup kalbiniz nereye yönlendiriyorsa oraya gitmenizi temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum, saygıyla selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.